Bu havası hoş şehrin dört tarafında bahçe ve bostanlar içinden sular akar. Her bağında birer köşk, havuz, fıskiyeler ve çeşitli meyveler bulunur. Halk zevk ehlidir. Gariplerle dostturlar. Kin tutmaz, hile bilmez, yumuşak huylu insanlardır. Cami, saray, köşk ve imaretleri o kadar sağlam ve güzel olur ki, buralara girenler hayran olurlar. Hiç gelmeyenler için Bozkır'ın ortasında bir kenttir Tokat. Oysa bir yanıyla Karadeniz'dir yemyeşil, bir yanıyla Orta Anadolu'dur bereketli. dokuz yüz adımda görülebilecek dokuz yüz yıllık bir tarihin anlatıcısıdır Tokat. yedi bin beş yüz yıldır insanoğlunun sığındığı bir liman olmuş, onlarca kültürün izlerini hala bağrında saklamaktadır. Gelip geçen her kültür, bugüne dek ulaşan izler bırakıp gitmiştir. Bu izler yaşamın her alanında görüldüğü gibi en çok da gastronomik öğelerde kendini göstermektedir. Yeşilırmak'ın kollarıyla sarıp sarmaladığı bereketli topraklarıyla, kendine has ürünleriyle de öne çıkmıştır Tokat. Kuru gıdalar, hububat, baklagiller Tokat'ın bereketli toprağının tüm Anadolu'ya armağanıdır aslında. Büyük bir emekle ekilir, biçilir, toplanır, ayıklanır ve sofralarda yerini alır bu armağanlar. Anadolu'nun birçok yerinde yapılan yaprak sarması, Tokat'ta hem biçimi hem de içeriğindeki ürünler, ayrıca yaprağıyla da sadece Tokat'a has bir gastronomik değerdir. Elbette Tokat sarmasına gerçek lezzetini veren en büyük etkenlerden biri de yapraktır. Narince olarak adlandırılan bu yaprak, ince damarlı ve adı gibi narin olmasıyla ünlüdür.
Kısık ateşte yavaş yavaş pişen, pişerken de bir yandan demlenen sarmalar, binlerce yıl öncesinin armağanıdır gastronomi dünyasına. Tokat'ta yapılan kazılarda bulunan Hitit dönemine ait toprak maltız, o günlerden bugünlere çok az değişime uğrayarak gelmiş ve hala kullanılmaktadır.
Tokat pişirme teknikleri bakımından ve saklama teknikleri bakımından oldukça zengin bir mutfağa sahip olan bölgemiz. Bununla birlikte e, geçmiş tarihinde gelen bakır kalhaneleri ve bakır üretimi, birbirini destekleyen sektörler burada Tokat'a özgü pişirme tekniklerinin gelişmesinde de önemli yer almış. E, hemen hemen her yemeğin kendine has kullanılan e, tencereleri, bakır eşyaları mevcut. Yörenin e, mutfak unsurları içerisinde önemli yere sahip olan yaprak sarmalarda özellikle ve fırın keşkeğinde, ona benzer yemeklerde de bu kazanlar kullanılıyor. Kazanların yapısal farklılığının yanı sıra kalınlığı, e, o dövme tekniği vesaire ısıyı muhafaza etmesi açısından önemli. Yine alt kısım geniş tabanlı olması yanı sıra altta bir çukurluk meydana getiriliyor. Yine o yemeklere lezzetini veren, eyo tabir ettiğimiz yöresel ismiyle karayaka kuzusunun kaburga kısımları gerek kurutulmuş çemen etli gerek taze olarak o dolmaların altında bulunması, pişerken de demleme usulü o etin nesafeti, lezzeti buharla birlikte bütün yemeğe sinmesi için bu tür formlar yörede oldukça yaygın. Bunun onlarca değişik çeşidi var ama en özgün, yörede hala sıkça Tokat mutfağında kullanılan, geçmişten gelen pişirme tekniklerinde sergilendiği bakır kaplarımız.
Tokat'a özgü lezzetlerin sadece bu topraklarda gerçek değerini bulması, söz konusu ürünlerin sadece bu topraklarda yetişmesi, eşsiz iklimi, pişirme biçimleri ve pişirme ekipmanları gibi birçok unsurun bir araya gelmesiyle mümkündür. Tokat kebabının gerçek Tokat biberi, Tokat'a özgü karayaka kuzusu, en önemlisi de gene binlerce yıl önceden kalma kebap fırını olmadan gerçek ve geleneksel has lezzetine ulaşması mümkün değildir. Ancak kebap kültürünü Tokat'ta Tokat kebabıyla sınırlandırmak mümkün değildir. Kaburga, şiş, antrikot ama elbette hepsinin yanında mutlaka Tokat biberi, patlıcanı ve Tokat domatesi. Yine Tokat'a özel fırın kültürü, Tokat gastronomisinde oldukça önem arz etmektedir. Tokat kebabının en önemli unsurlarından biri olan fırın, Tokat yağlısında da karşımıza çıkar. Sadece Tokat'a özgü bir lezzet olan yağlının, hamurundan kullanılan tereyağına kadar piştiği fırınında katkısı var eşsiz lezzetinde.
Elbette hamur işleri de yağlıyla sınırlı değil Tokat mutfağında. Sadece Tokat'a özgü bir lezzet olan leylek giliği de bir başka özel lezzet. Kendine has hamuru, pişirme tekniği ve elbette katık olarak nefis Tokat pekmezi. Ve Tokat yaylaları. Eşsiz iklimi, endemik bitkileri ve bereketli topraklarıyla bir doğa harikası. Bu yaylaların bir başka alameti farikası ise tereyağı. Hala geleneksel yöntemlerle modern çağın hiçbir imkanı kullanılmadan üretilen bu tereyağları, tüm Tokat yemeklerinin en başta gelen lezzet eşlikçilerinden biri. dokuz yüz adımda dokuz yüz yıllık bir birikimin gezilebildiği Tokat'ın Zengin Şehir Müzesi ve Tokat Müzesi, eşsiz envanteri ve eserleriyle Tokat'ın hem kültürel hem de tarihi serüvenini gözler önüne seriyor. Ayrıca Mevleviliğin Hazreti Mevlana hayattayken ulaştığı nadir yerlerden olan Tokat Mevlevi Hanesi, Türkiye'nin en büyük hanlarından biri olan Taşhan, gerçek bir Tokat konağının bugüne ulaşmış nadir örneklerinden Latifoğlu Konağı'yla sadece merkezinde bile unutulmaz bir tarih yolculuğu yaşatıyor. UNESCO Dünya Mirası geçici listesine giren ve üç buçuk milyon yıl geçmişi bulunan dünyanın en büyük mağaralarından biri olan Ballıca Mağarası ise büyülü görüntüsü, şifalı dehlizleriyle farklı bir deneyim vaat ediyor. Kolay ulaşımı, geniş ve farklı konaklama imkanları, eşsiz tarihi ve doğal güzellikleri, ayrıca gastronomik lezzetleriyle Tokat misafirlerini bekliyor.